Küçükken hepimiz statik elektriklenme deneyleri yapmışızdır. Plastik ya da ebonit bir çubuğu yün kıyafetlerimize ya da saçımıza sürterek yapılan bu deney çocukken size sihir gibi gelmiş olabilir. Ya da çok ciddi ve realist bir çocuksanız doğanın işleyişi hakkında düşüncelere dalmış olabilirsiniz. Bu deney bize her an ulaşabileceğimiz malzemelerle dahi durağan da olsa elektrik üretebileceğimizi gösteren bir deneydir. Her ne kadar bu enerji çok verimli olmasa da bu ufak deneyden çıkarım yapan bir takım araştırmacı bunu ciddi bir enerji kaynağına çevirmenin bir yolunu buldu. Hem de ilginç bir yöntemle. Enerji ihtiyacı uzun yıllar boyunca baş edilmesi gereken bir sorun haline geldi. Enerji ihtiyacını karşılamak için kullanılan geleneksel yöntemlerin entropiyi oldukça artırdığını fark ettik. Bu durum insanların enerji üretiminde farklı arayışlara girmesine sebep oldu. İnsanlar hem enerji üretiminde yüksek potansiyel taşıyan hem de sürdürülebilir olan kaynaklar aramaya başladılar. Buldukları kaynakları kullanmak için fotovoltaik paneller, rüzgar türbinleri, hidroelektrik santralleri gibi yöntemler kullandılar. Biz bugün sizlere yeni bir enerji elde edim yönteminden bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz teknolojinin adı T E N G, yani triboelektrik nanojeneratörler. Çalışma prensibi olarak okyanus ve büyük göllerde oluşan dalgalar sayesinde sistem içinde bulunan mıknatıslar bobinlerin içerisinde salınarak statik elektrik ile enerji üretmektedir. Çin Bilimler Akademisi araştırmacıları hali hazırda bilinen bu teknoloji üzerinde geliştirmeler yaptılar. Tank sistemleri veriminin düşük olması, pahalı ve gereğinden fazla hacim kaplamasından dolayı yeni bir fikir öne sürerek dalga enerjisinden statik elektrik üretmek adına bambaşka bir yol izlediler. Geliştirilen yeni yöntemin adı A S M Tank. Yani anakonda şekilli spiral çok katmanlı triboelektrik nanojeneratör. Adı üzerinde. Yılana benzer birçok ufak yapı bulunduran bu jeneratör, ürettiği statik enerjiyi bir güç kaynağı vasıtasıyla elektrik enerjisine dönüştürüyor. Test edilen A S M tanklerden metreküp başına üç yüz kırk yedi watt güç alınabildi ve bu sonucun diğer tasarımlara göre otuz kat daha verimli olduğu görüldü. İleriki zamanlarda aşınma gibi sorunların çözülebileceği ve verimin daha da arttırılabileceği tasarımların geliştirileceği bekleniyor. Henüz seri üretimine başlanılmayan bu enerji türü üzerine çalışmalar devam ediyor. Verimliliği daha da yükseltilmeye çalışılan bu ürün belki de ileride başlıca enerji kaynaklarımızdan biri olabilir. Bu konu hakkında detaylı bilgi için sitemizi ziyaret edebilir, kullandığımız kaynaklara ulaşabilirsiniz.